Herkese selamlar dostlar, ben Kaan. Bugünkü videomda sizlerle birlikte Minecraft'ta Egg Wars'tayız. Egg Wars'ta başlıyoruz. Hemen şuradan şunları bir alalım. Buradan gidelim, altınları bir alalım. Hemen gidelim şu egg'imizi bir kaplayalım. Şöyle. Şöyle. Tamam. Egg'imizi hızlı bir şekilde kapladık. Buradan hemen şunları bir alalım. Şunu bir geliştirelim. Çok güzel. Buradan bunu alalım. Bunu geliştirelim. Hemen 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 hemen. Buradan bunu alalım. Bunu geliştirelim. Hadi bakayım. Hızlı bir gelişim sağlayalım. Kırılanlar var şu anda. Tamam. on bir. Sanırım on beşte veya on altıda bir tane demir demir e, kılıç alabiliyorduk. on beş. on altı yapayım. Şöyle garanti olsun. Hemen buradan şöyle armorumuzu bir çekelim. Ee, onun dışında şuradan e, weapons'tan kılıcımızı alalım. Tamam, kılıcımızı aldık. Bana doğru gelmeye yeltenmeyin, sıçarım ağzınıza. Hadi bakalım. Şöyle şunları bir toplayalım. Alalım bakalım. Bunlardan yemek alacağız şimdi. Şöyle hemen food. Nerede yemekler? Şöyle food. Hop. Hop. Tamam. Tamam, şöyle bir düzen çekelim. Bir saniye. Bunu buraya al. Bunu buraya at. Bunu buraya at. Bir dakika, şunu şuraya al. Şöyle şunu şuraya at. Şunu şuraya at. Şunu şuraya at. Bunu da buraya at. Tamam. Tam gelmeye yeltenen henüz yok. Ama olur gibi hissediyorum. Şimdi şuradan e, kazma alacağım. Şöyle bir adet blok alacağım bayağı. Tamam. üç tek blok aldım. Şunu şöyle al. Bunu böyle al. Tamam. Şimdi arkadaşlar o adam ortaya gidiyor. Yan şeyimiz ortaya gidiyor hemen. Biz ona gidelim. Ona çaktırmadan gitmemiz lazım. Onun bundan haberi olmaması lazım. Derken oldu. Ah beni attı ya. Allah kahretsin ya. Of! O şimdi bana gelecek. Henüz gelmiyor gibi. Şöyle yapalım.
Şöyle yapalım. Hemen e, armor. Hemen e, weapons aldım. Hazırım kendimizi korumaya. Bak bak, dost olalım. Dost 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 dost. Dost geri zekalı dost. Dost. Dost olalım dedim, geri gitti, bakalım ne yapacağız. Harbiden dost olacak mı yoksa saldıracak mı? Şimdi ne olur olmaz diye biz bir kazma alalım. Tamam. O şu an ortaya gidiyor. Ama satacağım arkadaşlar onu. Biz de böyle karaktersiziz. Şöyle yapalım. Şundan blok alacağız. Tamam. Bir de ne alalım? Başka bir şey lazım mı? Yemek lazım. Food. Tamam yeter ya, on iki tane yemek. Baksana daha demin yemeği bile kullanamadık. Biz, bu yandaki adam ortaya gitmiş. O ortaya gitmişken şöyle baskın atalım. Tamam, onu ortada bir yesinler. Benimki kırılmadı değil mi daha? Herhalde bir benimki duruyor zaten. Purple ölürse benim planım tamamen tutmuş oluyor. Arkadaşlar kaçmam lazım. As ya of. O diamondları alıp kaçsam çok güzel olacak da Purple yaşıyor. Purple'ın yaşıyor olması benim için büyük tehlike şu anda. Çünkü intikam almak isteyecek. Bana saldırma planı yapıyorlar.
Allah kahretsin. Ah, bitirdiler beni. Bu hainlik bana kötü patladı arkadaşlar. Let's new game. Şuradan builder alalım. Bu hainlik bana kötü patladı arkadaşlar. Hainlik yaptık fakat <laughs> bu bana pahalıya patladı. Şuradan hemen şöyle builder seçelim. Başlar şimdi oyun. Hemen egg'imizi kaplayarak devam edeceğim. Hızlı bir başlangıç yapacağız. Şöyle direkt egg'i kaplayarak bakalım oyun modu ne olacak? Ne oldu? Normal oldu. Şöyle. Mükemmel. Blok sayısı son ucu ucuna yetti. Şöyle. Hadi bakayım. Ne oldu lan, o ses ne öyle? Tamam, yirmi beş otuz iki olsun şöyle. Tamam. Şöyle. Buradan şöyle bir blok alalım. Bir stack. Şu bloğu en başa al. Şunu envantere at. Şunu envantere at. Şunu bir geliştir. Tamam. Hmm. Şöyle şunları almam gerekiyor önce. Şuraya şöyle koysak ya şunu. Tamam, buradan hemen bir armor çekelim. Tamam. Şunları al. Bunları al. Buradan hemen food. Tamam. Yeterli sayıda. Hemen şuradan bir adet weapons. Hop, Iron Sword güzel. Beni kıran yok değil mi? Tamam, sıkıntı yok. Tamam. Ee, şuradan kazma. on gold'da bir diamond kazma. Bunu buraya al, bunu buraya al, bunu buraya al, bunu buraya al. Şöyle bir stack daha blok aldım. Gayet iyi. Hadi bakalım. Onları satayım. Oğlum bu ne lan?
Ah be, bir yetişseydim egini kırıyordum. Ah ulan, geliyor şimdi. Az daha egini kırıyordum ya. Biz şimdi bittik biliyor musunuz? Biz şimdi bittik. Geliyor, bize geliyor. Direkt bana geliyor. Durdu, bana gelmiyor. Hala bir ihtimalimiz var. Egg falan şu an umurumda değil. Ama şu heriften bir intikam almam gerekiyor. Öldük, sıkıntı yok. Let's game. Let's start game. Arkadaşlar. Öldük ama adamın eggini kırdık da öldük. Yani intikamımızı aldık bir nevi. Şerefsiz benim eggimi kırdı sonra. Ama yapacak bir şey yok. Bu hayat böyle arkadaşlar. Bazen egg kırarsınız, bazen egginiz kırılır. Hemen başlıyor oyun, hadi bakalım. Bridge haritasındayız. Sevdiğim haritalardan birisidir. Fakat çok hızlı bir tane haritalardan biridir. Hemen şöyle eggimizi bir kaplayalım. Şöyle. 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 Blok koyarak gelen var.
Lan şerefsiz ya. Attı beni. Elimde diamondlarına kaldım ya. Arkadaşlar elimizde diamondlarla kaldık. Dur, bende blok var. Gidelim diamond alalım. İki daha alırsam bu işler olur. Ya ananı satayım. Ne ara geldiniz ya? Ya si... Ya küfür edeceğim olmayacak. Ne ara geldim birader? Bana direkt niye saldırıyorsun? Gideceğim yine ben alacağım. Lan bloğum da yok. Dur. Dur bir blok alalım. Sana diamond aldırmayacağım birader. Onunu satayım. Oğlum herife bak. Herif bana gelmiyor bile, dur. Ben şuna kendi base'ime uzayayım. Oğlum herif set yapmış anasını satayım. Gide gele set yapmış. Armor. Gidelim şuradan bir tane gövde alalım. Gerisini şöyle yapalım. Dur. Arkadaşlar yaşamamız lazım, dur. Bu herif benim base'e gelirse ve ben saklanacağım. Bana mı geliyor? Gelsin Ege'mi kırsın, hiç saldırmayacağım. Kırsın gitsin. Tamam, sakin. Biz intikamımızı bir ara alırız. Hiç sıkıntı yok. O şu an bakıyor neredeyim ben diye. Tamam, sıkıntı yok. Tam yemek aldık. Bak gidiyor kırmızıyı kırmaya. Kırmızı kendini koruyor arkadaşlar.
Aslında şu an purple kırmanın tam zamanı da. Başka bir zaman kollayacağım arkadaşlar. Bunlar kırmızıyla kapışsınlar. Tamam, sakin. Bak mor kırmızıyı bitirdi. Benim bitmediğim farkında bile değil. Şunları envantere at. Bunu burada kal. Bu burada kalsın. Bunu böyle al. Mor benim bitmediğimi bilmiyor. Tamam, bir tane de kazma aldık. Bak. Hala base'inde. Beni görmemesi sebebi, benim yazımı görmemesi sebebi ben şu an çöküyorum arkadaşlar. O yüzden beni görmüyor. Ben en iyi anı bekleyeceğim. O en iyi an geldiği zaman purple'ı kıracağım. Gene pusuda bekleyeceğim. Hiç sıkıntı yok. Ha, purple çıktı. Şu an mükemmel bir an. Purple kırmak için mükemmel bir an. Ananı s- Aa, God damn it. Hayır. Nasıl oldu bu ya? Arkadaşlar kafayı yiyeceğim. O kadar plan yap. Şeye gel, böyle ucuna gel. Atla oradan aşağıya. Ki gidiyordum, kıracaktım onu. Ben o intikamı alacaktım. Allah kahretmesin bir blok yüzünden. Çıktım geri indim bir de yanlışlıkla ya. Allah kahretsin ya. Hadi hızlı. Hadi hızlı bir şekilde arkadaşlar. Şöyle hızlı bir gelişim sağlayalım. Gelsin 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 bloklar. Gelsin buradan da. Şimdi buradan şöyle şunları bir alalım. Hadi bakalım. Tamam. Buradan bunları alalım. Gelsin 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 gelsin. Şöyle food. Gelsin, otuz altı olsun, hemen alacağız. Stick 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 stick. Tamam, aldık şu an. Tamam, bunları da aldık. Şunu bir geçsek ya. Şimdi bloğumuz var. Direkt blokla yardıracağım. Ananı satayım, yanlışlıkla düşürdüm. Benim gibi gelen mi var? Henüz gelen yok. Şöyle on olsun. dokuz. Aha, birbirlerini saldırmışlar. Koş koş kan koş.
Koş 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 koş. Hemen almam gerekenleri almam lazım. Yoksa ben, bana saldıracaklar. Beni de alırlar yani. Ulan elim ayağıma dolandı. Armor çek. Lan ne oluyor? Ha bak kaçtı. Armor'u gördü kaçtı. Lan kaybol. Kaybol buradan. Ben bu herifi öldürdüm. Bekle, ben bu herifin şimdi eline vermeye gitmiyor muyum? Bir saniye. Şuradan ben kazmamı yaptım. Ee, buradan bekle. Şunu da yaptım. Şunu da yaptım. Tamam, ben şimdi senin eline vermeye gelmiyor muyum? Ben gelmiyor muyum? Tamam. Tamam. Oğlum hiç mi düşünmedim bu Kaan gelir beni öper diye. Bu arada bende blok yok. Ananı satayım ya, beni bloklattı. Arkadaşlar Egg Wars'a gelişmem lazım anladığım kadarıyla. Çok da iyi değiliz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım ben size eğer daha fazla Egg Wars videosu gelsin istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizin beni zorsun devam gelir. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Bay bay.